Alıyorsun, gidiyorsun. O zaman şu kota iniyorsun sen burada.
Karşı tarafı orayı da zaten sıfırlayacağız. İçini kendi içerisinde kodlayacağız.
Şimdi buranın ağaçlara dokunmuyorsun. Yok. Ama şeyi indiriyorsun.
Tabii, etrafını açacağız.
Çeşme sağ, sol neyse açıyorsun.
Ona bir tek şey bulabilmemiz lazım başkanım. Deşarj için belki şimdi sıfırda kalacağı için.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hoş bulduk. İyisiniz değil mi? İyi elhamdülillah. Verdiğine şükür. Yaramaz yok, sağ olasın. Şurada bu kota geliyoruz.
Arada şeylerimiz kaldı.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol başkanım. Nasılsın inşallah?
İyiyiz elhamdülillah. Sizler de iyisiniz.
Hamdolsun başkanım. Allah çok şükür.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler. Çok güzel oldu. Elinize sağlık.
İyi günlerde kullanın. Ağzına sağlık.
Çok teşekkürler başkanım. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden iyi günlerde kullanılsın.
Bura uzun zamandır bekliyorduk böyle bir şey.
Hayırla, sağlıkla.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Çehresi değişti mi?
Vallahi çok güzel oldu abi. Teşekkürler.
Yenilenen Kocasinan.
Allah razı olsun. Ellerinize sağlık.
İşiniz rast gelsin.
Teşekkür ederiz abi.
Sizin de ağzınıza sağlık. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim başkanım.
İyisin değil mi?
Sağ olun.
İyiyiz elhamdülillah. Ben de şükür. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kahve ikram edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Emekler veriyorsunuz, orada çalışmalar yapıyorsunuz. Teşekkür ederim.
İşiniz rast gelsin. İyi günler de inşallah.
Mahallemizi güzelleştiriyorsunuz.
İşiniz rast gelsin. Evet, Sahabiye Mahallemizdeyiz. Sahabiye Mahallemizde başlamış olan çevre düzenlemesi, yenileme çalışmalarımız devam ediyor. Etaplar halinde yapmış olduğumuz kaldırım yenileme çalışmalarımız, asfalt yenileme çalışmalarımız, yol altyapı çalışmalarımızda yeni bir etaptayız. Bu şekilde her bir mahallemiz içerisinde Kocasinan'ımızın çehresini değiştirmeye, güzelleştirmeye, vatandaşlarımıza daha ferah bir mekan sunmaya devam ediyoruz. İnşallah Sahabiye Mahallemiz içerisindeki kalan etapları da bu yıl içerisinde tamamlayarak hemşehrilerimizin keyif alabilecekleri yaşam mekanlarını onların hizmetine sunmuş olacağız. Gerek otoparklarıyla, gerek yollarıyla daha fazlaca burada iş merkezlerinin olduğu, yoğun günlük hayatın, trafiğin akmış olduğu bir mekan Sahabiye Mahallesi'nde. İnşallah tamamlanan çalışmalarla birlikte hemşehrilerimiz daha keyifli, daha konforlu bir ortamda hizmet alacaklardır. Ben bütün hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu etabın da önümüzdeki birkaç gün içerisinde tamamlanmasıyla birlikte bu bölgedeki yaşayan hemşehrilerimizin kullanımına sunulmuş olacak.